Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ se'eleke, sana sordukları zaman Habibim Allahu Teala Rabbimiz Peygamber Efendimiz'e buyuruyor. Sana sorduklarında, kim sorduğunda, ibadi, benim kullarım. Bu mütekellim yası. İbad kullar demek. İbadi benim kullarım. Benim kullarım sorduklarında, anni benden sorduklarında. Yani benim kullarım sana beni soruyorlar. Onlara de ki fe inni garib. Muhakkak ki ben çok yakınım. Beni uzaklarda aramasınlar. Allahu Teala Rabbimiz Celle Celaluhu şu anda bizi duyuyor, görüyor. Bize bizden yakın. Bir ayet-i kerimede de şöyle buyurmuş Yüce Rabbimiz, Estağfirullah buyuruyor daha doğrusu. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz o kulumuza şah damarından daha yakınız buyuruyor. İşte o yakınlığı hissedince insan o zaman hayatı anlam kazanıyor. Ama yakınlığı hissetmeyince, yani gafil olunca neuzubillah, o zaman tam nefsinin istediği gibi bir hayat yaşıyor. Sonra da büyük bir pişmanlık, nedamet. Ama o zaman da iş işten geçmiş oluyor. Onun için kardeşlerim, gaflet en büyük bir sıkıntı, beladır, musibettir. Çünkü gafil olan insanla alakalı Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah ve men ya'şu an zikrir rahman nuqayyid lehu şeytanen fehuve lehu karin. Her kim ki Rahman olan Allah'ı zikretmekten, anmaktan yüz çevirir, uzak durursa o zaman ne olur? Nuqayyid lehu şeytanen. Ona şeytanı biz musallat ederiz buyuruyor Allahu Teala. Sonra da fehuve lehu karin. O da ona çok yakın bir arkadaş olur. Şeytan ne olurmuş? Karin, yakın bir arkadaş olur. Allah muhafaza. Sonra da o insanda hayır namına bir şey bırakmaz. Evet, devam edelim. Bakın manası çok muazzam. Ucibu davetet da'i izâ da'an. Dua ettiği zaman dua edicin, dua edenin dua ettiği zaman duasına icabet ederim buyuruyor. İcabet etmesi, Allahu Teala'nın dualarımıza icabet etmesi kardeşlerim üç şekilde olur. Ya istediğimiz şeyi hemen verir veyahut da o istediğimiz şey ertelenir. on gün sonra, bir ay sonra, bir sene sonra, on sene sonra karşına çıkar veya üçüncüsü ahirette kulun karşısına çıkar. İşte bu çok önemli kardeşlerim. Efendimiz de buyurmuş ki sallallahu aleyhi ve sellem, bir kul dua ettim, ettim, ettim kabul olmadı demediği müddetçe duası kesin ne olur? Kabul olunur. Ama bunun kabulü icabet deniyor buna. İcabeti dediğimiz gibi üç şekilde oluyor.
Evet. Öyleyse Rabbimiz buyuruyor ki dua edin, duasına icabet ederim. Öyleyse fel yestecibu li, öyleyse bana icabet etsinler. Yani benim emirlerime yapışsınlar, yasaklarımdan kaçsınlar demektir bu. İcabet öyle olur. Vel yu'minu bi, bana iman etsinler. Bana inansınlar diyor Rabbimiz. Leallehum, umulur ki o zaman onlar yerşudun, doğru yolu bulmuş olurlar. Rabbim cümlemize, cümlemize özellikle şu anda bu ayet-i kerimenin manasını dinleyen siz kardeşlerime ve bütün ümmeti Muhammed'e Rabbül Alemin'in rızasını kazanacak güzel amellerle dolu dolu yaşamamızı nasip eylesin.